Bak, teröristler hep üniversite öğrencisi. Dikkat ediyor musunuz? Bombacılar. Çünkü üniversitede en yoğun Darwinizmin üretildiği yerler. Lise, üniversite. Marksistlerin kalesi haline geldi birçok üniversite. Hükümetin hiçbir faaliyeti yok Darwinizme, materyalizme karşı, komünizme karşı. Bilimsel hiçbir faaliyeti yok. Hiçbir devlet kurumundan da açıklama gelmiyor. Yani bilimsel karşı atak yapılsın. Bilimsel yollarla Marksizmle, PKK ile mücadele edilsin, felsefesi yok edilsin, inancı yok edilsin denmiyor. Felsefesi, inancı yok hükmünde kabul ediliyor. Yok hükmünde kabul ettiğin müddetçe adamlar çığ gibi yayılmaya devam ediyorlar. Sen onun felsefesini muhatap alacaksın. Ve o felsefeyi yıkacaksın. Yıkacağına okulları Darwinizm öğretiyor. Darwinizm, Marksizmin şah damarıdır. Marksist düşünce tamamen Darwinizme dayanır. Darwinizm çektiğinde Marksizm çöker. Çünkü diyalektik felsefede kendilerince elle tutulur bir delil olarak görüyorlar. Halbuki en elle tutulmaz delildir. En boş delildir. En uydurma hurafedir. Ama bunu bizim anlatmamız yeterli olmaz. Devletin, hükümetin anlatması lazım. Bu dediğim eninde sonunda gelecektir ama çok geç olacak. Yani mesela birçok kişi Twitter'da üniversitelerin terörist yetiştirme merkezi olduğunu söylüyor. E tamam da hangi bilimle yetiştiriliyor? Niye söylemiyorsun ya? Darwinizme yetiştiriliyor, materyalizme yetiştiriliyor.